Gençler, video hoş geldiniz. Bu Discord tanıtım videosudur. Bizim Discord'umuz Eren'le benim Discord'um. Arkadaşlar Discord'umuza gelmeyi unutmayın. İsmi Gelecek Kulübü. Ondan sonra durun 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 durun, yanlış. Durun. Tamam. Evet, görseli bu. Başka görsel olanlara girmeyin. İsmi Gelecek Kulübü, öyle bir şey. Arkadaşlar ve bizim ifadelerimiz var, biliyor musunuz? Ben yaptım. Bakın göstereyim neler var. İlk önce bakın bakın, şuraya basarak şöyle alıyorsunuz, bakın. Nice var. Öyle öyle şey Among Us Guy var. Bra var. Brawl Stars var ve Among Us Guy var. Ölmeyen. Arkadaşlar şimdi çok iyi bir üçlüm var benim, biliyor musunuz? Bakın. Bu görüyorsunuz. Bu ve bra. Attım bunu. Arkadaşlar buna şimdi bir tane tag koyacağım. Tag olarak bra koyacağım. Şimdi buna basan ilk 5 kişiye abone tag'i vereceğim. Öbürlerine vermeyeceğim. Bir de ilk gelen 3 kişiye vereceğim. Şu an burada olan ben varım. Eren varım. Bir de birisi daha var. Bir de 3 tane botumuz var. Botlar iyi. Evet, reklam yapmak yasak, küfür ve küfür yaparsanız banlanırsınız zaten. Ben banlamıyorum. Otomatik botlar banlıyor. Burada giriş çıkış var. Giriş çıkışlarını ben bile görebiliyorum yani. Şaka yaptım, ben kendimi büyük sanmıyorum. Evet. Halka açık video fikri, fotoğraflar ve videolar, sohbet, genel, Among Us 1, Among Us 2, bir de Eren'le benim özel kullanabildiğim o da var. Evet. Herkesi bekliyorum sohbetimize, Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Size tag vereceğim ve tagle şu sağ tarafta benim altımda gözükeceksiniz, biliyor musunuz? Çok iyi olacak. Evet, görüşürüz. Linkte her yerde linkte falan ben bırakırım şeyi. Discord sunucumuzun adresini. Sesim niye böyle oldu benim? Hadi görüşürüz.